Evet, yani budur ama yani ne yapılması gerektiği herhalde sorun, Fenerbahçe sorunu. Ben yani burada sezon başlarken birinci Rize maçında da bu maç içinde aynı şeyleri söyledim. Yani böyle oynamak zorundalar. Bir 5-6 hafta böyle oynayacaklar. Şöyle bir hesapları var diye düşünüyorum. Duralım, gol yemeyelim. Nasıl olsa atarız. Fenerbahçe böyle oynayacak.
Siz baştan beri öyle söylediniz, evet.
Böyle. Bu maçta öyle duralım, durdular. Bekleyelim, pozisyon vermeyelim. Bir tane atarız. Atabiliyorlar mıydı? Atardı işte. Gökhan'ın direkten dönen topu, Sinan'ın son saniye, son dakikada.
İkisi var işte hatırladığımız.
<clears throat> O kadar yani. <coughs> Atarsın birini. Rize'de de farklı bir şey oynamadı ki. Rize'de de o yani penaltıyı hakem vermemiş olsa o da berabere bitecek bir oyun gibi düşün yani. Şimdi sorun var belli ki. Yani herkes niye kazanamadık diyor soruyor. Sorunun nerede olduğunu bulmak gerekiyor. Şimdi Hatay bir önceki maçı da 3 aşağı 5 yukarı bu düzenle oynuyor. Bloğu kapatıyor bütün alanını. Sonra çıkmaya çalışıyor. Gidiyor, çıktığında da gol yapıyor. Şimdi bu prensibe karşı sen o çıkışları engelleyecek bir düzenle bir 45 dakika oynamak istedin.
Tamam.
Oynadın da pozisyon vermedin. Ama yetmez Fenerbahçe'ye. Şimdi Hatay için de bu oyun yetmez. Şimdi Başakşehir'le Fenerbahçe'ye bunu oynarsın da bundan sonraki maçlarda bunu sana senin gibi oynayacaklara karşı bu oynanamaz yani.
Aynen öyle.
O da gelir kendi alanına kümelenir. Herkesin canı sıkılır. Seyirci de yok. Herkes uyumaya başlar bu oyunda.
İlk yarı öyleydi zaten. İkinci yarı biraz daha farklıydı belki de genelde öyleydi.
O da oyuncu azalmaları ile ilgili oldu. Oyuncular azaldı. İki oyuncusu gitti yani.
Gitti de o kadar transfer yapınca işte taraftar da doğal olarak bir patır kütür böyle pozisyonlar bulan, işte onu baştan beri siz söylüyorsunuz.
Öyle olmaz işte. Yani o taraftar zaten sorun. Yani bu işi hep böyle taraftarın arzusuna göre yapılır zannetmekten kaynaklandı. Sorun o yani. Taraftar diye bir şey var. Onların da talebi var. Biz o talebi hemen yerine getirmek zorundayız. Bir talep böyle kolay yerine gelmiyor. Bu işler uzun soluklu işler. Yani beni hep kötümser ve işin negatif yanlarını bulan birisi olarak tanımlıyor birçok arkadaş. Öyle değil konu.
Değil.
Yani burada kötümserlik, aklın kötümserliği. Öyle Gramsci'nin güzel bir sözü vardır. Aklın kötümserliği, iradenin iyimserliği. Benim iradem iyidir. Ben yarının daha iyi olacağını düşlerim, düşünürüm. Böyle sorunumu çözmeye çalışırım. Kişisel sorunlarımı da, sosyal ve toplumsal sorunlara da böyle yaklaşırım. Yani yarın daha iyidir. O iradenin iyimserliğindendir. Akıl kötümserdir. Çünkü savunma yapmak da zorundasın hayata karşı. Öyle açılıp saçılamazsın.
Devamlı hücumlu olmuyor yani.
Görüyorum yani ben insanları, yani gerçek bir boş vermişlik içinde yaşayan ciddi bir kalabalık var. Yani sanki yarını yokmuş gibi, akşamı yokmuş gibi, hani o sabahın akşamı yokmuş gibi yaşıyorlar.
Yani evet, yani Aşık Veysel'in söylediği yani sabretmeyen maksudunu bulamaz yani.
Her akşam bir sabahı var Cem abi.
Sabredeceksin. Neyse maksudun, başka bir yolu yok. Şimdi bunda da bu oyunun da biraz yavaş yavaş yükseleceğini, yükseltilebileceğine ikna olmak zorundasın. Ha o niye yok, bu niye yokla açıklanamaz bu oyun.
Yani Atilla abinin Sosa ile başlasaydı farklı olabilirdi.
Olmaz. Sosa'nın o kadar şeyi yok. Belli ki kasında o kadar şeyi yok, enerjisi yok.
Enerjisi.
Yani yok belli ki. Ayrıca da yani bu mesele <clears throat> diyelim ki Sosa ile oynadın. Geldi sana Başakşehir golü atamayacağının garantisi var mı?
Yok.
Yani alanı Sosa'nın kuşattığı alana gönderdiler birini ki yakaladılar yani 4-5 tane çıkış işi. Çünkü Fenerbahçe çok öndeydi. Orada 2 tane pas yapıp 6-7 tane Fenerbahçeli'yi arkada bırakabilirdi Hatay. Yani iki pasla çıkabilirlerdi.
O yüzden
Onu yapamadılar.
Erol Hoca'ya diyorlar ya çok orta alanda <coughs> kesici oyuncuyla çıktı.
Ama işte bir önceki maçı onu anlattı bir önceki maçı şeye analize. Dedi ki bak burada çok adamlı olmazsan bunlar buraya bir tane top atıyorlar. Onunla çıkıyorlar. Atlayıp fırlıyorlar. Ne yapman lazım? O bloğu kapatman gerekiyor dedi. Maçın analizi söyledi. O Gustavo'lu, Ozanlı, Tolgalı duruşu öyle. Ha şimdi burada neyi yapamadılar?
Hücum.
Şimdi hücumu yapamadılar. Çünkü oyunun hızı bu üçlüyle düşük kaldı. Yani pasın hızı da düşük kaldı ve bunlar boş koşu yapabilecek.
Cem.
Yani oyunun en çok ihtiyacı olan rakibi yerinden hareketlendirecek. Boş koşuları yapamadılar. O kalabalığın içinde, yani Hatay kalabalığının içine ilk devre boyunca oyuna tempo veremedikleri gibi tempoyu da veremediler. O boş koşularla Hatay bloğunu hareket ettiremediler. Eğer onu hareket ettirebilseler de bir yerler bulacaklardı bir yerlerde.
Tam da antrenmanda hücum planları.